<clears throat> 2018 tarihli Stratejik ve Uluslararası Araştırmalar Merkezi'nin raporuna göre dünya pamuk üretiminin %22'sini karşılayan Çin, bu üretimin %84'ünü Doğu Türkistan'dan sağlıyor.
Hı.
Doğu Türkistan'da üretilen tekstil ürünlerinin büyük kısmı ülke içinde ve Orta Asya pazarlarında yer bulurken bir kısmı da Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'ya gönderiliyor. Yani doğrudan pazar Orta Asya'ya, yine Türkiye Cumhuriyetlere hitap ediyor.
Açılıyor.
Çok üzülerek söylüyorum.
Nasıl?
Yani Türkiye Cumhuriyetlerin ithal ettiği pamuğun %84'ü soydaşlarımızın maruz kaldığı fizyolojik, psikolojik şiddetin bir sonucu olarak edindiklerini Türkiye Cumhuriyetlere bir şekilde bunu işte sizler aracılığıyla olsun tabii ki ama devletler nezdinde anlatılması gerekmekte Muhammed Bey bu yönüyle de.
Hı hı. Hı hı.
Yine on binlerce Uygur'un 83 küresel marka için Çin'deki fabrikalarda zorla çalıştırıldığı belirtmektedir. Muhammed Bey, burada firma isimlerini ortada bir mezalim varken telaffuz etmekte beis görmüyorum. Hepimizin bildiği markalar.
Tabii tabii.
Maalesef kullandığı markalar.
Tabii yani.
Adidas, Nike, ABD'nin en büyük toptancısı Costco, moda giyim firmaları Calvin Klein, Esprit, H&M, Patagonia, Tommy Hilfiger, Coca-Cola Company, Campbell Soup Company gibi kapitalist sistemin önde gelen firmaları.
Hı hı. Evet.
Maalesef Çin'in, özür diliyorum, bu firmaların Çin'de bulunan fabrikalarında soydaşlarımız zorla çalıştırılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu ürünler ülkemizde dahi en çok talep gören ürünler, satın alınan ürünler.
Evet, maalesef.